Ramazan bayramında otomobil piyasasında hareketlilik başladı. Sıfır veya ikinci el otomobillerin satış fiyatı artmaya devam ederken araç sıkıntısı da yaşanıyor. Otogalerici Murat Açıkgöz sadece Türkiye'de değil, dünyada da fiyatların yükseldiğinin altını çizerek şöyle konuştu.
Ya piyasalarda şu şekilde, otomobil piyasası dünyada, sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada fiyatlar yükseliyor. Tabii bundan biz ülkemizde payını alıyor. Bizde de gerçekten ciddi anlamda fiyatlar çok yüksek. Yani çok aşırı yüksek. Bunların en büyük nedenleri arasında yani o korona döneminden geliyor bu yükseliş. Üretimde olan sıkıntıdan dolayı. Daha sonra da hani ben şöyle düşündüğüm zaman gelişen nüfusla alakalı araba ihtiyacının fazlasıyla açığa çıkmasıyla ve ülkedeki herkesin de araca karşı ayrı bir yatırım olarak parasını korumaya çalışmak amacıyla giriş yapmasıyla, bir nevi hani iki arabası olanın galerici olmasıyla, bu ve bunun gibi birçok sebeple alakalı olarak araç fiyatları anormal bir şekilde yükseliyor. Bayramda ekstra bir bundan tuzu biberi olmuş durumda. Şu an piyasada şöyle bir sıkıntı var. Sıfır araç yok. Sıfır araç bulmakta <clears throat> halkımız, müşterilerimiz zorluk çekiyor. Geçen seneye kadar, bir sene öncesine kadar sıfır aracı alan herkes 50-100 lira karı ile sattı. Bu işten de bayiler baktı, aracı veriyor, vatandaş kârda. Bu sene de sistem tam tersine döndü. Bayi dedi ki arkadaş bu sefer parayı ben kazanacağım. Bayi şu an liste fiyatına göre değil de sarı sayfalara göre, internet rakamına göre araç satıyor. Yani 1 milyonluk bir araç var ama internette bu araç 1 milyon 200 liraya binici bulabiliyor. Bayi de bu aracı 1180'e, 1170'e satıyor. Ekstra farklı hesaba para veya el altından nakit para alınıyor. Bu sene bayiler parayı kazanıyor ama şöyle bir durum var. Sıfır araçlar internetteki gerçek web sitelerinde olan rakamdan değil de sarı sayfadaki olan rakamdan satılıyor. Böyle bir sıkıntı var.